Nereye gidiyoruz?
Ne bileyim.
Okuldan aldım Elif'i.
Evet, dün aldım okuldan.
Okula neyle gitti bakar mısınız?
Formayla.
Bak bir tane bak üstünü bir tane düzgünce bir göster.
Altında da forma.
Göster üstünü bir tane. Formayla. Okula formayla. Okul formasıyla değil.
Okul forması da altında.
Futbol formasıyla gidiyor. Şuna bir düdük çalalım mı?
Yok. Okul forması da altında.
Evet. Okul forması da altında.
Hmm. Nereye gidiyoruz?
O yani. Dondurma almaya.
Nereye?
Dondurma alıp dondurma yiyeceğiz.
Nerede?
İki tane dondurma alalım. Parkta yiyelim, olur mu?
Ha, hangi parkta?
Kamerayı düzgün tut.
Hangi parkta?
Hangi parkta yiyelim?
Hadi Millet Bahçesi'ne gidelim.
Millet bahçesi uzak. Kameraya bak.
Arabada yiyek.
He?
Arabada yiyek.
Arabada niye yiyelim kızım ya? Arabamı batırırız.
Ya.
Gel şuradan bir zincir markete gidelim.
Ama.
Ne? Şeye gidelim Üçtepelere. Salıncakta sallayayım seni, olur mu?
Olur.
Hem dondurmayı.
Annem nerede?
Annen nerede?
He?
Boş ver anneni ya.
<laughs>
Baba kız bir kaçamak yapamayacak mıyız?
Yapacağız.
He?
Sürekli yapıyoruz zaten.
Yapacağız değil mi?
Hı hı. Sürekli yapıyoruz.
Ama şu arabanın ding dong sesi olmasaydı daha iyi olurdu değil mi aşkım?
Aynen.
Hop.
Sen de.
Hadi gidelim.
Hadi. Dur.
Dur dur. Hep bir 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 bir.
<laughs> Aldık.
Bir bir.
Şimdi bunları yiyeceğiz. Değil mi?
Aa. Bir, iki, üç çıkacağım dedim. Bisiklet çıktı ya.
<laughs> Üç çıkacağım.
Niye konuşmuyorsun kızım ya? Aldık mı dondurmaları?
Aldım.
Ne aldık?
Adora aldık.
Ador aldık.
Ama nereye?
Nereye?
Beştepelere.
Gizli yerimize.
Evet.
Beştepelere değil, Üçtepelere gidelim.
Beştepe. Beştepe.
Parka götüreyim seni, salıncakta sallayayım, olur mu?
Olur. Ama bunlar gitmeye erirse?
Olur. Bunlar gitmeye erimez, hemen gideriz biz. Değil mi?
Mi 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 mi.
Dondurmalarımız güzel.
Evet.
Yiyeceğiz onları.
Evet.
Evet. Peki sen o dondurmayı seviyor musun?
Evet.
Kızımın en sevdiği dondurmayı aldım.
<laughs>
Değil mi kızım?
Evet. Baba.
Efendim?
Şey, ne diyeceğimi unuttum.
<laughs> Baba Leyla. Hızlı gideyim de dondurmalar erimesin değil mi?
Evet.
Allah, bu çocuklar beni korkutuyor. Kendini niye göstermiyorsun, hep beni gösteriyorsun kamerada?
<laughs>
Nasıl geçti okul bugün?
Güzel geçti.
Güzel geçti.
Bu arada ne diyeceğimi hatırlamaya çalışıyorum. Unuttular.
Ay şuradan döneceğim kız. Unuttum kız.
Aa, ay.
Ay döneceğim. Kendini düzgün gösterir misin kamerada?
Baba.
Babam.
Bizim yaptığımız şeylerden annemin falan haberi yok değil mi?
Mesela biz ne yapıyoruz ki kızım? Kötü bir şey mi yapıyoruz?
Yo. Yaptığımız hiçbir şey.
Dondurma kaçamağı yapıyor yani.
Aynen.
Kendini çek.
Ama Üçtepelere buradan mı gidiliyor?
Kendini çek.
Üçtepelere buradan mı gidiliyor?
Buradan da gidiliyor. Kendini çek.
Baba.
Kendini çekmiyorsun ama.
Öyle değil ya.
Tamam bak.
Şöyle genel anlamda. Hiç iyi kameraman değilsin.
<laughs> Rüyamda böyle ağaçlarla dolu bir yerden geçiyorduk. Ve bir ağaçtan erik alıyoruz. Ama bura mı üç tepeler?
Evet kızım, o parka geldik.
Ha, ama şey öyle bir avuç kadar. Çok güzeldi.
Evet, şunu da şöyle yapalım. Arabamızı da park edelim. Olur mu?
Evet.
Hadi hadi hadi, dondurmalar eriyecek. Dur dur.
Ay şuraya oturak bir.
Dondurmamız eriyecek. Daha Elif'le oturacak bir yer bulamadık arkadaşlar ya.
Evet. Aa şuraya oturak bir.
Değil mi kız? Şş.
Hı.
Bizim acil bir selfie çubuğu almamız lazım Elif.
Evet.
Değil mi?
Hı.
Nereye oturalım?
Aa şuraya oturak.
Parka bakar mısınız? Her yere yazı yazmışlar.
Oraya okunmuyor.
Ağaçlara bakar mısınız?
Ha.
Çok güzel buralar ama.
Şuraya oturalım.
Tamam gel buraya oturalım şuraya. Hadi.
Aa hadi.
Buraya değil ya. Gel şuraya oturalım. Şuraya çimenlerin üstüne olur mu? Heh?
Olur.
Olur değil mi? Gel.
Olur.
Hoppa. Çekil kız. Oturacak yeri de bilmiyor.
Telefon düşerse ben görürüm değil mi seni?
Düşsün ne olacak ya.
Ah.
Telefon aç sen benim dondurmam. Ben kamera tutuyorum. Kamerayı da koyacak bir yer olsaydı çok güzel olurdu ya. Atlat.
Dur ben bu paketleri güzel açayım da squish yapayım.
Ne yapacaksın? Ver dondurmamı. Çabuk. Abini kandırak. Sana dondurma aldık diye. Elif.
Olur.
Olur mu?
Olur.
Abin ama çok sinirlenir. Bu dondurmanın kabını sen nereden buldun?
Ne?
Der sana.
Ne? <laughs> Benimki daha büyük.
Evet. Gerçekten daha büyük. Çok şanslısın.
<laughs> Aa.
Çok güzel değil mi?
Aha.
Abim bu videoyu izleyince ne olacak? Hı?
Şok.
Çok.
Hı hı.
Dondurma yediniz bana almadınız diye.
Demek ya.
Hı?
Kıskanır şimdi.
Ama görür videoda.
Ama kıskanır. O görene kadar.
Artık Türkiye'ye yaz geldi arkadaşlar.
Hı hı.
Bundan sonra biz her gün dondurma yeriz. Değil mi kızım?
<laughs> Evet, iyi oldu.
Evet. Niye arkanı dönüyorsun kızım? Şöyle, şöyle dursana bak. Şöyle. Hı. Hı. Ağzın dondu. Senin ağzın donmuyor mu ya? Hı.
Hı.
Siz de en sevdiğiniz dondurmayı bizimle paylaşın, tamam mı? Biz en çok bu dondurmayı seviyoruz. Adını söylemeyeceğiz. Belki gördünüz. Çikolata çok güzel ama. Keşke iki çeşit alsaydık.
Beyazlısını hiç denemedik. Tutlusunu da.
Birazını sen yedin, birazını ben yedim. Ortak yerdik, tadına bakardık değil mi?
Evet, bir dahakini ondan alalım.
Tamam, bir dahakini ondan alıyoruz arkadaşlar. Hazırlıklı olun. Bu klasik olanı. Bir dahaki sefere de tutlu, kara tutlu olanı alacağız.
Baba. Bir kaçamağı da ben planlayayım mı? <laughs> Şimdi benim bisikletimi alalım, arabanın arkasına koyalım, millet bahçesine gidelim.
Planla hadi. Olabilir.
Ama ne zaman?
Çıkmaz ayın 15'inde. <laughs> Hava çok güzel. Kuş sesleri.
<laughs>
Oh mis gibi vallahi.
Baba.
Dondurmamız elimizde. Hı.
Ya da bir dahaki kaçamağımız hem dondurma hem de gezme olsun.
Hem dondurma hem de gezme olsun. İnsanlar bizi mi izliyor acaba? Hadi gel bir tane poz verelim böyle dondurmamıza. Ne oluyor ya? Çok mu ya? Böyle küçük bak böyle. <laughs> Güle güle. Yarın görüşmek üzere.
Yarın?
Bir dahaki dondurma.
Yarın da mı kaçamak yapacağız?
Evet. <laughs>